Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere görünüşüyle, tadıyla inanılmaz güzel olan Rus kurabiyesi areşka yapacağım. Yani ceviz kurabiyesi. Benim kalıpta mantarlar da olduğu için inanılmaz şık ve güzel duruyor. Çok tatlı duruyorlar. İçi bol kremalı, fıstıklı, dileyen cevizli yapabilir. Hadi çok bekletmeden yapılışına geçelim. Ben bunu davet sofrasına yaptığım için 2 porsiyon yaptım. Açıklama kısmına 1 porsiyonluk malzemeleri yazacağım. Kurabiyemiz için yumurtamızı, toz şekerimizi bir kaba alalım. İyice köpük köpük olana kadar çırpalım. Keke çırptığımız kadar çırpmamıza gerek yok. Toz şekerimizin erimesi tamamen yeterli. Yumurtamız iyice köpük köpük olduktan sonra içerisine 2 paket yumuşamış margarinimizi ilave ediyoruz. Tamamen yumuşak olması gerekiyor. Margarinimizi ilave ettikten sonra mikserle birkaç kere çırpmamız yeterli. Yağımızın homojen bir şekilde karışması yeterli. İçerisine kabartma tozumuzu, vanilyamızı, unumuzu ilave edelim. Ele yapışmayan ancak yumuşak bir hamur yoğuralım. Bir çay kaşığı kadar, her zaman ben kurabiyelere tuz katıyorum. Tuzumuzu katalım. Ben de un miktarı 13,5 su bardağı un gitti. Siz yine de azar azar ilave edin. Kontrollü bir şekilde ilave edin. Yumurtanın boyuna göre un miktarı değişebilir. Hamurumuz ele yapışmayan ama yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor.
Unumuzun geri kalanını ilave edelim. Elimizle yoğuralım. Her zaman ben elle yoğrulması taraftarıyım. Hamurun kıvamı daha güzel anlaşılıyor. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Hazır olan hamurlarımızı fındıktan biraz daha büyük olacak şekilde toplar haline getirelim. Bu arada büyük hamurumuzun üzerini bir streçle veya bir buzdolabı poşetiyle kapatalım kurumasın diye. Ve işin eğlenceli kısmı pişirmesi. Benim bu kalıbım çok eski, annemin kalıbı. Neredeyse 45-50 senelik bir kalıp, döküm bir kalıp. Kalıbımızı iyice kızdıralım. Sıvı yağla bir kere yağlasak yeterli geliyor. Hamurumuz da yağlı olduğu için yapışmayacak. Hamurlarımızı ne çok büyük ne çok küçük yapmamız gerekiyor. Büyük yaptığımız zaman fazla taşacak kenarlarından, küçük yaptığımız zaman kalıbın şeklini tam almayacak. Kenarlarından taşan hamurlarımızı yanımızda bir kap koyalım. Ona dökelim. Bıçakla sıyırttırarak yanmasın. Kurabiyelerimizi sık sık çevirelim. Yanmasın diye. Hamurumuz yağlı olduğu için çok çabuk kızaracak. İç kısmından pişirmemize daha çok özen gösterelim. Üstleri fazla kızarmasın. Nar gibi kızardılar. Kenara alalım. Hamurlarımız bitene kadar aynı şekilde pişirelim. Benimkinin içerisinde mantar, kozalak, sincap var. Tamamen ceviz olanlar var, tamamen mantar olan kalıplar var. Sincaplar pişince sincaba benzemediği için pek pişirmiyorum. Hamur ona çok gidiyor. Mantar ve cevizleri pişiriyorum sadece ben.
Hamurumuzun içerisinde kabartma tozu olduğu için hamurumuz kabaracak. Kabarmaması gerekiyor. Kalıbımızın iyice bastırılması gerekiyor. Kalıbın şeklini tam alması için. Görüyorsunuz ne kadar güzel kızardılar. Hepsi piştikten sonra kenarlarını temizleyeceğiz. Bu da mantar şeklimiz. Çok tatlı ve çok güzel oluyorlar. Kurabiyelerimiz de pişti. Kremamız için sütümüzü tenceremize alalım. Üzerine şekerimizi dökelim. Un ve nişasta karışımımızı da ilave edelim. Ben 1 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Ben kremalarda genelde nişastayı daha çok kullanıyorum. Daha pürüzsüz ve daha güzel kıvamda oluyor. Sütümüz soğukken bütün malzemeleri iyice çırpmamız gerekiyor. Topak ve pütür olmaması için durmadan karıştırmamız lazım. Nişasta miktarı çok olduğu için hemen koyulaşacak. Ancak hemen kapatmıyoruz kremamızın altını. Koyulaştıktan sonra 15 dakika 20 dakika arasında iyice pişirmemiz yine gerekiyor. Dibinden iyice kazıttıra kazıttıra kremamızı karıştıralım. Kremamızı ne kadar çok pişirirsek o kadar güzel olacak, pürüzsüz olacak, dondurma tadında olacak. Bu kremaları dilediğiniz tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Pastalarınızda, tartlarınızda, kurabiyelerinizde.
Kremamız iyice piştikten sonra altını kapatıyoruz. Tereyağını kesinlikle ilave etmiyoruz. Tamamen soğuması gerekiyor. İyice soğuduktan sonra tereyağını ilave etmeden önce kremamızı mikserle bir çırpalım. Pütürlülüğü varsa gitsin. Ondan sonra yumuşamış tereyağımızı ilave edelim. Tereyağımızı bu şekilde ilave ettiğimiz zaman kremanız daha beyaz renkte, daha köpük köpük kıvamda olacak. Çok güzel bir kıvam olacak. Tereyağımızı ilave ettik, çırptık. Sonra içerisine vanilyamızı, krem şantimizi ilave edelim. Yine çırpmaya devam edelim. Şantimizi paket paket ilave edelim. Kıvamını bakarak arttırabiliriz, azaltabiliriz. Ben 3 paket krem şanti kullandım. Üçüncü paket krem şantimizi de ilave ediyoruz. İyice çırpalım yine. Dediğim gibi bu krema çok lezzetli olduğu için bütün tatlılarınızda dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Pastalara çok güzel yakışıyor. Rulo pastaya çok güzel yakışıyor. Kremanın kıvamını görüyorsunuz. Ne kadar güzel, pürüzsüz, köpük köpük bir kıvamda. Zamanınız varsa yarım saat, bir saat buzdolabında bekletirseniz kıvamı daha güzel olacak. Benim zamanım olmadığı için hemen kullandım. Kremamı krem şanti torbasına doldurdum. Dileyen kaşıkla da koyabilir, onu da göstereceğim. Böyle daha pratik olduğu için böyle yaptım. Ben içerisine yer fıstığı kullandım. İsteyen dilediğini kullanabilir. Fıstık kullanabilir, fındık kullanabilir, ceviz kullanabilir. Kim hangisini seviyorsa onu kullanabilir.
Kurabiyelerimizi doldurmaya başlayalım. Kremamızı sıktık. Ortasına bir tane yer fıstığı koydum. Taşan kremaları elle sıyırttırarak alalım. Kurabiyelerimiz bitene kadar aynı işlemleri yapalım. Mantarları ayrı bir kaba koyalım. Onların şapkalarını çikolataya bandıracağım. Siz dilerseniz tamamen hepsini pudra şekeri kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi mantarları şapkalarını çikolataya bandırabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Krem şanti torbası olmayanlar için çay kaşığıyla da aynı işlemi yapabiliriz rahatlıkla. Yeter ki içini dolduralım. Uzun saat sonra bütün kurabiyelerimi doldurdum. Mantarlarımız, cevizlerimiz, kozalaklarımız hepsi hazır. Mantarlarımızı ben bitter çikolata kullandım. Dileyen sütlü çikolata kullanabilir, beyaz çikolata kullanabilir. Üzerine Hindistan cevizi değil başka bir şey kullanabilir. Yeşil fıstık kullanabilir, ceviz kullanabilir. Tamamen sadece çikolataya bandırabilir. Kim nasıl dilediyse öyle süsleyebilir. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel görünüyorlar. Çocukların doğum günlerinde kullanabilirsiniz. Beyaz çikolatanın içerisine gıda boyaları katarak kırmızı yapabilirsiniz. O çok güzel yakışır. Ben 3 çocuktan anca bu kadar yapabildim. Bütün mantarları çikolataya bandırdım. Buzdolabına 5 dakikalık koyalım. Sadece çikolatalarının donması için.
Ve çay eşliğinde kurabiyelerimiz hazır. Çocuklarınız kesinlikle bayılacak bu kurabiyeye. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip abone olursanız, sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Sizi bu güzellikle baş başa bırakıyorum.